Herkese Holbox Adası'ndan kocaman merhaba. Herkese selam. Meksika seyahatimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yine harika bir rota bizi bekliyor. Holbox Adası'na gideceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Turkuaz sularda yüzmek, incecik bembeyaz kumlarda yürümek için. Fantastik turla çıktık bugün yola. Ondan da bahsedeyim. Ee, uzun bir yolculukla karayoluyla Chiquila'ya geliyorsunuz. Buradan da feribotla adaya geçiyorsunuz. Hadi gidelim bakalım orada bizi neler bekliyor. Günün ilk durağı Yalahau'dayız. Buraya Chiquila'dan hız teknesiyle geldik. Holbox'a oldukça yakın konumda bulunuyor. Tatlı su kaynağı. Mayalılar zamanında burada tatlı suya ihtiyaç duydukları için kendileri burayı kazıp bulmuşlar. Döneminde burayı korsanlar da kullanmış. Şu anda gördüğünüz gibi burada insanlar yüzüyor. Yani turistik amaçla kullanılıyor. İçinde bir sürü balık görüyorsunuz minik minik. Su tertemiz, pırıl pırıl, oldukça keyifli bir alan. Geldiğinizde burayı da ziyaret edebilirsiniz.
Efsane güzellikte bir yere geldik. Holbox adasında bulunan Passion Island'dayız. Burada su bilek boyunu geçmiyor. Oldukça sığ, upuzun yürüyebileceğiniz denizin ortasında harika bir yer. Bir sürü kuş çeşidini gözlemleyebilirsiniz. Kartallar, pelikanlar ve çeşit çeşit su kuşları burada var. Gerçekten tek kelimeyle nefes kesici. Aslında ufak bir hayal kırıklığına da uğradık. Çünkü biz burada drone uçurmayı gerçekten çok istiyorduk. Ama maalesef kuşlar sürekli uçma halinde olduğu için onlara zarar verilmemesi açısından yasakmış. Bizi buraya getiren sürat teknemizin kaptanı bizi uçuramayacağımız noktasında uyardı. Olsun, yine de çok keyifli, çok güzel bir yer. Hadi birlikte biraz bu sularda yürüyelim, tadını çıkaralım. Mosquito dedikleri bir yerdeyiz. Burası da yine suyun oldukça sığ olduğu, denizin üstünden kilometrelerce yürüyebileceğiniz çok güzel bir alan. Az önce üzülmüştüm drone uçuramayacağımız için ama burada uçurmamıza izin var. O zaman şimdi ben susuyorum. Sizi bu şahane güzelliğin gökyüzünden görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Holbox'tayız. Kısa bir yemek arası veriyoruz çünkü kurt gibi acıktık. Öğle yemeğimiz de tur paketine dahil bu arada. Geldiğinizde Fantastic Tours'u tercih edebilirsiniz. Çünkü gayet güzel ve konforlu bir tur geçiriyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık şu ana kadar. Gayet ilgililer, çok da keyifli butik bir tur. Yemekler de çok lezzetli gözüküyor. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz. İşte turkuaz sular, işte bembeyaz incecik kumlar ve işte Holbox. Gelmeden önce Meksika ile ilgili yaptığımız araştırmalarda, okuduğumuz bloglarda buraya gelen bazı gezginler Holbox Adası'nı es geçmişti. Bazıları ise gelmişti ve gelen herkes istisnasız buranın mutlaka görülmesi gereken bir yer olduğunu söylüyordu. Biz de Holbox'u rotamıza dahil ettik. İyi ki etmişiz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Aşık olmamak elde değil. Nefis gözüküyor. Kendimi sulara bırakmak için sabırsızlanıyorum. Burada upuzun bir sahil var. İsterseniz havlunuzu serip bu güzel sularla buluşabilirsiniz. İsterseniz sahil boyunca birçok kafe, restoran, beach club var. Oralarda takılabilirsiniz. Yani Cancun'a ya da Tulum'a tatil planı yapıyorsanız Holbox yani Holbox Adası mutlaka rotanızda olmalı.
Holbox videosunu başladığımız noktada kapatalım. Gerçekten müthiş bir gündü bizim için. Cancun'a ya da Tulum'a geldiğinizde bir gününüzü mutlaka Holbox Adası'na ayırmanızı öneririm. Bireysel olarak gelmek isterseniz Chiquila'ya kadar karayoluyla ulaşıp sonrasında feriyle gelebilirsiniz. Geldiğinizde burada bulunan otellerde de konaklayabilirsiniz. Eğer bir turla gelmek isterseniz Fantastic Tur'u tavsiye ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir gün geçirdik. Burada birbirinden farklı güzel noktaları da gör-, görüp bir taşla üç beş kuş vurmuş olduk. Holbox Adası ile ilgili tüm detaylı bilgileri bujuyollarda nokta com'da açıklamalar kısmında paylaşacağım linkte bulabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de hemen aşağıda beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda Isla Mujeres'de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.